Herkese selam arkadaşlar. Burak Kutular kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dediğim gibi bugün sezon ödüllerini alacağız. Arkadaşlar hemen giriyorum Brawl Stars'a. Video kayıtlarına bakıyorum arkadaşlar çünkü bu boşuna gitmesin. Girdik bakalım verecek mi sezon ödüllerini. Veriyor arkadaşlar. Hesap beğeni arkadaşlar. Kuzenimin hesabında kalmış. Hemen arkadaşlar değiştirip geliyorum. 5 dakika sonra. Arkadaşlar kendi hesabıma girdim şimdi gördüğünüz gibi. Ben almaya başlıyorum. Bakalım kaç tane gelecek. Ben bir 1000 tane gelse yeter diyorum ya. Bundan çok gelmez. Çok kasmadım bu sefer. Bakalım bakalım bakalım. Tamam 1670 süper süper iyi. İşte ben bizim kulüplerin ücretsiz mi dalalım? 6000 yıldız puanımız arkadaşlar. Wow, dükkana bak. Beyaz Crow falan gelmiş. Arkadaşlar şunu siyahına alacağım. Tabii ki mega kutu açmamı bekliyorsunuz. Canlı yanılıyorsunuz. Efendim. İşte hala kayıtta mıyız? Bakayım bir kayıttayız. Birazdan çıkarız arkadaşlar. Arkadaşlar kulüp kuracağım. Gelmek isteyen varsa gelebilir. Hatta çıkayım ya. Birazdan niye bekliyoruz? Kimsin kardeş? Arkadaşlar haberiniz olsun. Ben bu arada arkadaşlarımın hepsini sildim. Yani sadece böyle 2-3 kişi kaldı. Bir yer oynayak arkadaşlar. Şurada oynayalım. Neye girek? Bir search girelim arkadaşlar değil mi yani? 700 kupaya düşmüş ya. Kasarım ben gene kupa. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntıdan yana sıkılmayın. Paradan yana sıkılmayın. Vallahi bende de yok. Search girdik arkadaşlar. Lan hayır. Şansıma soçayım. Ne diyorum lan? <laughs> Sokayım diyeceğim, soçayım dedim. Arkadaşlar direkt tam bir şey diyecektim ki gol attı. Diyesim gitti. Şimdi arkadaşlar benim bul oynamamam lazım ya. Bul bizi bitirir. Tık tık. Onu alırsın mis gibi olur. Ya. Ya oğlum bu El Primo vallahi kafayı sıyırmış ya. Oha oha biraz yavaş gel. Çıktım ileri atıp pas atar mısın? Çok geride kaldım adamlar çakar ya. Çaktınız mı aslan?
Attılar be. İşte bu kadar. Ben bunu geri 750 yaparım. Ben video çekerim. Gidebilirsek kaç buralar. Şöyle yapayım, gitmem gerekiyor yani. Birazdan gelirim. İşte kimin kulübüne gidelim. Arkadaşlar eğer sizin kulübünüz varsa gelmemi istiyorsanız söyleyin. Kaç kupa düşmüşüm? Ova 5 kupa düşmüşüm. Sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Hatta çok az düşmüşüm. Ben bu kadar sanmıyordum. Piper'la oynak mı bir? Yok ya. Arkadaşlar bay bay. Görüşmek üzere yani. Şu kadar kupa düştük. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.